Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. yirmi bir Şubat SHIB Fiyat Tahmini. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın. Gelecekteki Shiba, Bone ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Yatırımcılar S H I B'in yakın zamanda toparlanmasını bekleyebilir mi? CoinStats'a göre kripto paraların çoğu bugün kırmızı bölgede. S H I B U S D S H I B'in fiyatı son günde yüzde dört virgül seksen sekiz oranında düştü. Saatlik grafikte S H I B oranı sıfır virgül beş sıfır dokuz yüz otuz yedi dolar yerel destek seviyesinin yakınında işlem görüyor. Alıcılar gün sonuna kadar inisiyatifi ele geçiremezlerse, bir kırılma ve ardından sıfır virgül beş sıfır doksan dolar bölgesine doğru bir patlama görme şansı var. Büyük grafikte ise henüz bir geri dönüş sinyali gelmediğinden düzeltme devam ediyor. Mevcut çubuğun sıfır virgül dört sıfır dokuz yüz kırk doların altında kapanması durumunda düşüş, hafta sonuna kadar sıfır virgül beş sıfır dokuz yüz yirmi üç dolarlık desteğin test edilmesine yol açabilir. Haftalık zaman diliminde daha az net bir tablo görülebilir. Hacim düşmeye devam ediyor, bu da şu anda ne alıcıların ne de satıcıların hakim olmadığı anlamına geliyor. Bu durumda sıfır virgül beş sıfır doksan, sıfır virgül beş sıfır dokuz yüz elli dolar aralığında yatay ticaretin devam etmesi daha muhtemel senaryodur. S H I B, yazının yazıldığı sırada sıfır virgül beş sıfır dokuz yüz kırk beş dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.